Göksun ilçesinde Nisan ayında büyükbaş hayvanlarda görülen ve halk arasında tabak olarak bilinen şap hastalığı nedeniyle alınan sıkı tedbirler olumlu sonuç verdi. Hastalığın yayılmasını önlemek amacıyla alınan önlemler kapsamında Göksun'daki hayvan hareketleri ikinci bir emre kadar yasaklanmış, Elbistan Belediyesi Hayvan Borsası da on sekiz Nisan'da kapatılmıştı. on beş günlük karantina sürecinde Elbistan ve çevresinde yapılan detaylı incelemelerde herhangi bir şap hastalığı vakasına rastlanmadı. Bu durum, alınan tedbirlerin etkinliğini ortaya koyarken hayvancılık sektörüne de rahat bir nefes aldırdı. Elbistan Hayvan Sağlığı ve Zabıtası Komisyonu, hastalığa rastlanmaması üzerine Elbistan Belediyesi Hayvan Borsası'nın beş Mayıs iki bin yirmi beş Pazartesi günü yeniden faaliyete geçmesine karar verdi. Kararın açıklanması, özellikle yaklaşan Kurban Bayramı öncesinde kurbanlık satışlarını planlayan üreticiler arasında büyük memnuniyet yarattı. Elbistan Hayvan Borsası'nın açılmasıyla birlikte bölgedeki hayvan ticaretinin hareketlenmesi ve yılın en yoğun dönemlerinden birinin yaşanması bekleniyor. Yetkililer, üreticilere ve alıcılara sağlık ve hijyen kurallarına dikkat etmeleri yönünde uyarılarda bulunarak hastalıkların önlenmesinde tedbirlere uyulmasının önemini vurguladı. Elbistan Belediyesi yetkilileri ise hayvancılık sektörüne destek olmak için borsanın düzenli denetimlerle faaliyetlerine devam edeceğini belirtti.